Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir level hesabımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir level hesabında kupa kasacağız arkadaşlar. Genel olarak ne kasacağız bilmiyorum. Şu anda kasacağım, ona göre bir başlık koyarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Daryl ya da Penny'yi seçiyoruz ve Daryl'ı seçtim arkadaşlar buradan. Daryl'ı 11 level yapacağız sadece. Diğer karakterlerimiz 1 level olarak kalacak. Bugün arkadaşlar 400 kupa olmayı düşünüyorum. 400 kupa olup kulübe de katılabilirim. Öyle şeyler kafamda var arkadaşlar ama şu anda hani şunlar sıfır ya. Sıfır olanları hiç ellemeyip sadece Shelly ile bir kupa kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tam da çok şanslıyız ki mağara arası var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 artı 2 daha aldık. 53 kupa, tekrar oyna diyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da birincilikle tamamlayacağız. Şimdi nerede adam? Buradaymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu maçımızı da birincilikle tamamladık ve 4 rütbe yaptık. Hemen hızlı bir şekilde bir maç daha giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu maçımızı da tamamlıyoruz birincilikle. Şu anda bir 60-70 civarı oldu galiba. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, 60-70 değil 80 oldu arkadaşlar. Şöyle bir lobiye dönüyoruz. Star hediyemizi açıyoruz ve 25 güç puanı. Star hediyeleri için her gün savaş diyor arkadaşlar. Yani ne alaka? Hala savaşçıyı yükselt diyor. Burada bir hani savaşçıyı yükselt deyip durmazsa güzel olur yani. Bilmiyorum arkadaşlar, savaşçıyı yükselt deyip durmasın yani, orada gözükmesin. Görevlerimizi aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde bir maç daha girelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şu anda karakterimizi 371 kupa yaptım ve kazanma serimiz de var. Ve hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 400 kupa yapıp klana katılacağız arkadaşlar. Tek karakteri 400 kupa yapmak istedim arkadaşlar. Diğerlerinin hani sıfır olduğunu hali, sıfır olan halini bozmak istemedim arkadaşlar. Şu anda tek karakterle gidiyoruz bakalım arkadaşlar kupa kasmaya. Şunu 400 kupa yapıp klana da katılıp videoyu da sonlandıracağım arkadaşlar. Zaten klana katılma isteği atacağız. Ondan sonra da hani bizi YouTuber kabul ederse girebiliyoruz. Hayır abi, kazanma serim var, git. Lütfen git. Aa, tamam arkadaşlar, kaçtık. Biraz ister istemez arkadaşlar pusarak oynayacağız. Çünkü Buzz Işık yılı var ortalıkta. Hani hiçbir şekilde zaten kazanamayız. Ya birin hani ya ikinci ya da üçüncü olaraktan kupa kazıyorum arkadaşlar. Bir 250 kupadan sonra full bu şekilde devam ettim. Oo arkadaşlar, Buzz Işık yılı geldi ve bizim Colette Buzz Işık yılını kesti abi. Çok iyi. Colette'in atışı bir seferlik değil miydi ya? Süreye göre mi artık? Anlamadım ki. Şöyle arkadaşlar şu tarafa doğru kaçıyorum. Bir tane daha vurdum. Aa, vuramadım. Evet arkadaşlar, daha 7 savaşçı var. Gördüğünüz gibi hani bir level olduğumuz için hiç hasar vuramıyoruz abi. Hiçbir şekilde kupa kasamıyorum. B var. Ben şöyle köşede beklersem ne olur abi? B gelir bana vurur kesin. Vurur mu? Git Colette'i gör ya lütfen abi. Benim kazanma serim var bak. Oo arkadaşlar. Tera bize vurdu.
Yani bir korkmadım değil, bir ürktüm arkadaşlar. Şurada Colette var. Niye ona saldırmıyorsun? Çok iyi abi. Yaşasın arkadaşlar, çok mutluyum şu an. Lütfen benimle arkadaş ol. Tamam arkadaşlar, yine de üçüncülük, yani bazı çık sayesinde üçüncü olduk arkadaşlar ve gördüğünüz gibi 20 rütbe yaptık karakterimizi arkadaşlar. Şu anda da son iki maç kaldı. O iki maçı da oynayacağız ve karakterimizi 400 kupa yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde bir kere ikinci oldum, bir kere de dördüncü oldum ve gördüğünüz gibi karakterimiz 395 kupa. Normalde arkadaşlar ikinci olacaktım, bir direkt 400 olacaktı. Çalıda Mortis pusuyormuş arkadaşlar, o yüzden dördüncü olduk. Hızlı bir şekilde şu maçımızı da tamamlayalım diyeceğim de arkadaşlar bu ne ya cidden. Bir önceki videoda da söylediğim gibi abi, bir önceki videoda değil pardon, Buzz ışık yılını 1000 kupa yaptığımız videoda. Arkadaşlar oyundan soğutuyorlar ya, bakar mısınız kaç kişiler ya. Cidden çok sıkıntı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bazı videosu demişken gidip arkadaşlar bazı 1000 kupa yaptığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Ona da like, yorum falan atarsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bakalım şuradan 6 kişi kaldı. Yani geziyorum, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık ikinciliği bekleyeceğiz. Yapacak herhangi hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi ikinci olduk ve 405 kupa Shelly yaptık arkadaşlar. Çıkış diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada günlük hediyelerimiz var. Ben daha birinci gündeyim. Hesabı yeni açtık. Ender Star hediyemizi de açtık. Paralar kostüme yarayacak dediğim gibi arkadaşlar. Aa, böyle kupaların dökülmesini göremedik neden? Evet arkadaşlar, buradan da 750 altınımızı aldık. Karakterimiz bir level. Abi hala yükselt diyor ya. Bu yükselt işareti gitsin artık. Buradan arkadaşlar elmas kapmacayı açtık. 350 krediyi de aldık ve Jessie'yi arkadaşlar açtık ve Süper Ender ikinci karakterimiz. Ender Savaşçı Rosa mı açılacak? Ha, Poco arkadaşlar. Poco da hızlı bir şekilde açıldı. Hızlı hızlı açıyoruz arkadaşlar karakterimizi. Bunları da bir sonraki videolarda kazacağız. Bir sonraki karakterimiz Jackie arkadaşlar. Takım etkinliklerini de açıyoruz. Buradan başka ne var? Sezonluk görevleri de aldık. Ve özel etkinlikleri de alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 450 kredi daha alıyoruz ve Jackie'yi de açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir karakter açıyoruz arkadaşlar. İlk iki videodan hemen hızlıca karakterlerin çoğunu açtık. Colt mu Brock mu diyor. Brock, ben daha iyi Brock oynarım ama Colt hani bildiğiniz üzere ilk karakterlerden biri. Hani kupa yolunda arkadaşlar Brock biraz daha geç geliyordu. O yüzden şu an için Colt açıyorum. Evet arkadaşlar, en uygun kulüp aranıyor diyor ama biz çıkacağız. 4A Mehmet. 4A Mehmet ne abi? Neyse arkadaşlar, buradan hızlı bir şekilde çıkış yapıyoruz. Ve kulüp arama yerine arkadaşlar geldik. Bir level man yazıyoruz arkadaşlar. Bu bir level man kulübünde bakıyorum. Evet arkadaşlar, bu kulüp. Bu kulüp arkadaşlar o size dediğim YouTuber'ın şeyi, Beratizm denen bir YouTuber var. O YouTuber'ın klanı arkadaşlar. Bu klan Kulübe de katılıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar isteğimizi de attık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yer alacağız ve arkadaşlar burada bir ilk 5000 kupa olan kişiye 170 taş ve ilk 10.000 kupa olan kişiye de 170 taş verecekmiş. Şu anda arkadaşlar 4100 kupa geçmemiz çok çok zor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir level mene istek attık. Bir daha bir yazayım da ne olur ne olmaz bir kontrol amaçlı. Bir level men arkadaşlar katıl. Şöyle aynen arkadaşlar bekleyen bir isteğiniz vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bekleyen bir isteğimiz vardı. Şöyle arkadaşlar savaşçılarımızdan da gördüğünüz gibi Poco, Jesse, Jackie açtık arkadaşlar ve şu anda en çok kupa değil enderlik diyelim. Arkadaşlar şu anda 4 tane ender, 3 tane süper ender karakterlerimiz var. Daryl arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi mesela 9. gün 8 seviye olacak. 9. güne kadar mesela arkadaşlar şu klandaki adam 5000 kupa olmazsa ben bununla hızlı bir şekilde kupa kasarım ve hızlı bir şekilde ilk 5000 kupayı biz yaparız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoda bu şekildeydi. Şöyle arkadaşlar şuradan şeyleri ayarlamak istiyorum. Bunları ayarlayacaktım da zaten ayarlıymış. Spreyimiz de yok zaten. Zaten kostümde bir tane var. Evet arkadaşlar bu videoda da 400 kupa yaptık ve klana istek attık. Umarım arkadaşlar bizi alırlar ve orada da biz de yarışırız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı like atarsanız sevinirim. Ve arkadaşlar bu seride yapmak istediğim herhangi bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.